Herkese merhabalar. Ben operatör doktor Şebnem Musayeva, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Kurtköy Ersoy Hastanesi'nde çalışmaktayım. Bugün sizlere serviks kanseri ile ilgili bilgi vereceğim. Kadın üreme sistemi ile ilgili olan kanserler kadınlarda görülen en sık kanser türleridir. Kadınlarda en sık görülen kanser meme kanseridir. İkinci sırada rahim ağzı kanseri yer almaktadır. Rahim ağzı kanseri belirli bir belirtilerle hastalar muayeneye gelmektedirler. Bazen hiç belirti olmadan da hasta muayeneye başvurabilir. Bu belirtiler eğer olacaksa hangileridir? İlk önce ilişki sonrası kanama. Hastalar bu şikayetle gelebilir veya adet düzensizliği, kötü kokulu akıntı, genital bölgede siğiller. Bu durumlarda mutlaka hastalar bir jinekoloğa başvurmalılar. Cinsel aktif olan kadınlar mutlaka belirli bir aralıklarla jinekoloğa başvurup tarama testlerini, simir ve HPV taramalarını yaptırmalıdırlar. Rahim ağzı kanserinin risk faktörleri nelerdir? En önemli risk faktörü HPV dediğimiz human papilloma virüstür. Rahim ağzı kanseri saptanan kişilerde %99.9 HPV virüsü saptanıyor. Bu da neredeyse yani HPV eşittir rahim ağzı kanseri gibi yani. <clears throat> Rahim ağzı kanseri HPV olmadan olmuyor gibi diyebiliriz aslında. HPV'nin 150'den fazla çeşidi vardır. Bunların yaklaşık 40 tanesi genital bölgeyi etkilemektedir. Bunun da yaklaşık 15-20 tanesi yüksek riskli HPV türleri dediğimiz türlerdir. Yüksek riskli HPV türleri rahim ağzı direkt kanserine neden olanlarıdır. Diğerleri ise rahim yani diğer bölgelerde, genital bölgede siğillere neden olur. Daha kanser yapmaz. Daha çok siğile neden olur. HPV dışında sigara içmek, onun haricinde erken yaşta cinsel ilişkiye girmek, çok partnerlilik de risk faktörleri arasındadır. Taramayı nasıl yapabiliriz? Rahim ağzı kanseri önlenebilen bir hastalıktır. Taraması mümkün olan hastalıktır. Tarama simir testi dediğimiz bir testle yapılır. Simir testi farklı ülkelerde farklı şekilde uygulanıyor. Ülkemizde her 21 yaştan sonra her 3 yılda bir mutlaka simir testi öneriliyor. 65 yaşa kadar uygulanıyor. 30 yaşından sonra HPV taraması da buna ekleniyor. HPV ve simir ikisi birlikte bakılır. HPV diyelim ki pozitif geldi yüksek risklileri ve simir testinde de hücresel değişiklikler mevcut. Biz bu zaman ne yapıyoruz? Kolposkopi dediğimiz bir işlemi yapıyoruz. Kolposkopi rahim ağzına mikroskopla bakan bir yöntemdir. Baktıktan sonra çeşitli boyalarla rahim ağzını boyuyoruz. Şüpheli bölgelerden biyopsiler alınıyor. Bu biyopsiler inceleniyor. Herhangi bir hücresel değişiklik, kansere doğru bir yönelik veya prekanseröz dediğimiz kanser hücresi var mı ona bakılıyor. Ve bundan sonra uygun tedavilerle hastalığı önlemiş oluyoruz.
21 yaşından önce bir bayan eğer cinsel ilişkisi varsa ilk 3 yıl içinde yine simir testinin yapılması önerilir. Simir testini hangi şartlarda alıyoruz? Simir eğer hasta o dönem içinde adet kanaması mevcutsa veya herhangi bir cerrahi işlem yapılmışsa o gün içinde, vajinal ovül kullanmışsa, krem kullanmışsa bu dönemde önerilmez. Adet bitiminden sonra ve bu ilaçları bitirdikten sonra simir testi yapılması uygundur. Rahim ağzı kanserini önlemek için HPV aşısı yapılabilmektedir. HPV'nin aşı olarak ikili, dörtlü ve dokuzlu aşıları mevcuttur. Dörtlü aşı %70'e kadar koruma sağlamaktadır. Ülkemizde dörtlü aşı mevcuttur. Aşı 9 yaşından itibaren kız erkek fark etmiyor. 45-50 yaşa kadar uygulanmaktadır. Ne kadar erken yaşta yaptırsak o kadar etkinliği daha fazladır. Çocuklara 2 doz, erişkinlere 3 doz yapılmaktadır. Bu şekilde aşılar yapılabiliyor. 100 ülkede ulusal aşılama sistemine dahil olmuştur. Ülkemizde henüz bu uygulanmıyor. Yani hastalar istediği için gidip kendi istekleriyle yaptırabilmektedir. Ama inşallah bizde de aşılama programına girecektir. Korkulacak bir şey yok. Her 8, yani dışarıdan gördüğümüz 10 kişide bile onun 8'inde 9'unda hayatının belirli dönemlerinde zaten HPV ile karşılaşıyor. Pozitif geldiğinde korkmak değil, tam tersi taramaları düzgün yaptırıp ona göre tedavi planı ayarlamak lazım. Eğer zaten düşük riskli formlarıysa zaten takipten başka bir şey yapılmıyor. HPV illa kansere neden olacak diye de bir şey yok. Zaten hani 30 yaşa kadar da bağışıklık sistemi bunu genelde yeniyor. O yüzden taramalarınızı aksatmayın, belirli aralıklarla jinekolojik muayenelere gelin ve sağlıklı kalın.